Yanıyor yüreğim, gel kurtar beni.
Sebebim oldu seneler, yakanım oldu sevmeyi bilmeyen kalleşler. Gündüzün şavkı kalmadı gecemde, adaletin şerefi şerefsizlerin elinde. Yaşamayı ölümle tadan canların kalbi yerlerde. Şimdi haramsa bana gülmek, kaderde varsa yenilmek. Bırakıyorum sevdamı, unutsun, yere baksın verdiğim onca emek.
Kime gitsem aynı derde yanıyor. Yara açmış zalim her gün kanıyor. Derdi bilmez eller haber salıyor. Yanıyor yüreğim, gel kurtar beni. Vay be. Vallahi be.